On üç yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli iki sene olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk. Büyük bir evin iki odasında kalıyorduk. Kitaplarımın çoğu noksandı. Bir okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem ne yaptı etti? Bir çift ayakkabı aldı. Bir pantolon bir de gömlek dikti. Sabah kalktım, onları giydim. Bir gün öncesinden sözleşmiştik. Arkadaşlarım gelecek, beni evden alıp bayram yerine gidecektik. Annemden para istedim. Paramız yok kızım dedi. Nasıl olabilir? Arkadaşlarım biraz sonra gelecekti. Paramız olmadığı için gelemeyeceğimi söyleyemezdim ya onlara. Hırçınlaştım. Kıyafetlerimi çıkardım. Duvardan duvara vurdum. Bana üzgün üzgün bakan annem kalktı. Dolaba gitti, çantasını aldı. Aradı, aradı. Sadece bir lira buldu. Kadının tek parası sadece bir liraymış. Parayı bana uzattı. Al hadi giyin dedi. Bir lira yetmez mi? Bir lira o zaman büyük para. Kalktım. O duvardan duvara vurduğum kıyafetleri aldım, giyindim. Parayı cebime koydum. Arkadaşlarımı bekledim. Geldiler. Annem onları içeri davet etti. Şeker verdi, öptü, kokladı. Hadi artık gidin. Güzel güzel eğlenin dedi. Sokağa çıktık. Kabıma sığmıyordum. O kadar neşeliydim ki. Tam o köşeyi dönerken evimize baktım. Annem pencereden çıkmış, gülümseyerek el sallıyordu. İşte o zaman bir ağlamadır geldi. Tutamadım kendimi. Arkadaşlarıma dönüp ben gelmeyeceğim, istemiyorum dedim. Anlam veremediler. İçlerinden biri paran yok ondan gelmiyorsun değil mi dedi. Çıkardım bir lirayı gösterdim. İşte para dedim. Beklemediler beni, orada bırakıp gittiler. Sokaklara daldım. Hüngür hüngür ağladım.
Sonra gözyaşlarımı sildim. Elimden geldiğince neşeli olmaya çalışarak eve döndüm. Annem beni görünce şaşırdı. Neden gitmedin dedi. Canım istemedi dedim ben de. Çıkardım parayı verdim. Annem aldı. Masaya koydu. Beni kucakladı. Hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ben artık ağlamıyordum. Sokakta yeterince ağlamıştım zaten. Annemin yanaklarını sildim. Öptüm. Ağlamamasını söyledim. Artık üzüntülü değildim. Bayram yerine gidemediği için ağlamak bir ortaokul çocuğuna asla yakışmazdı. Olgun bir kadın olmuştum birdenbire.